Sakarya'dan Büyükada'ya geldiğinizde yapmanız gerekenler. Büyükada'da ilk durağımız Alman yazarların kitaplarına konu olmuş, adanın simgesi haline gelmiş Kervan Restoran. Buranın meşhur beyran çorbasıyla güne başlıyoruz.
Evet, Hulusi. Bakalım. Hafif de bir sarımsak dökelim.
Abi süpermiş ya. Buranın beyranı Türkiye'nin en iyi altıncı beyranı seçilmiş. Biz beyran diye geldik ama tavuk güvecimiz de geldi. Lokum lokum. Büyükada'ya gelirseniz Ada Kervan Restoran'a mutlaka uğrayın. Bu beyranın tadına bakın. Büyükada'da ikinci durağımız Sarıyer Roma Dondurma. Şöyle altında da Tekirdağ helvasıyla birlikte inanılmaz güzelmiş.
Bu Tekirdağ tatlısı bu. Bu meşhur peynir tatlısı.
Sen aynı zamanda bunu da satıyorsun.
Evet.
Adaların tek manavı elli yıllık Bostan Manavı'ndan dilim karpuzumuzu alıp gezimize devam ediyoruz.
Karpuzumuzu şu şekilde kestik.
Adaların yetmiş yıllık ilk fırınında tahinli çörek yemeye geldik.
yetmiş yıldır bu tahinli çörek adada biz e, bol tahinli yapıyoruz. Dedemden beri ustalık şimdi bize geçti. Tahinli çöreğin tadını alan vazgeçemiyor yani.